Merhaba arkadaşlar, bu videomda bir slime denemesi yapacağım. Daha önce takip eden arkadaşlarımdan birinin yapmamı istediği tutkalsız boraksız slime tarifi vardı. Açıkçası ben de çok merak ediyorum. Daha önce denemediğim bir slime tarifi. Slime tarifini veren arkadaşım Easy Slime, buradan selamlarımı gönderiyorum. Bu arada ilk defa deneyeceğim için malzemelerimi az miktarda koyacağım arkadaşlar ki olmazsa boşa gitmesin. Siz de ilk defa deneyeceğiniz tutkalsız boraksız slime tariflerini az malzemeyle yapmanızı öneririm arkadaşlar. Bu, bu tarif az malzemeden oluşan bir tarif arkadaşlar. üç malzemeden oluşuyor. Açıkçası az malzemeli olması benim de hoşuma gitti ve daha fazla beklemek istemiyorum arkadaşlar. Hemen tutkalsız boraksız slime tarifime geçmek istiyorum. E, tutkalsız boraksız slime tarifimin malzemeleri deterjan, su ve şeker arkadaşlar. Hep birlikte deneyelim. Evet arkadaşlar, ben hemen malzemelerimi alıp geldim. Deterjan, şeker ve su. Sudan oluşan bir e, boraksız tutkalsız slime tarifi arkadaşlar. Hemen başlayalım. Dediğim gibi az malzeme koyarak deneme yapacağım. Sizler de bu şekilde denemelerinizi yapabilirsiniz. Bulaşık deterjanımı kabıma alıyorum. Ve tarifimde şeker vardı. Ben çay kaşığının ucuyla şu kadar miktarda koyacağım arkadaşlar. Göz kararı. Ve arkasından suyumu ilave ediyorum. Tarifi veren arkadaşımız boya kullanmamış arkadaşlar. Eğer elinizde varsa boya da koyabilirsiniz. Benim elimde mavi akrilik boyam var. Ben kullanmak istiyorum, renklendirmek istiyorum. Eğer elinizde yoksa kullanmayabilirsiniz. Ve başka bir kabıma alıyorum.
Ve arkadaşlar bu şekilde dört saat buzdolabında bekleteceğim. Sonucu gerçekten çok merak ediyorum ve sizlerle de slime'ımı dört saat buzdolabında beklettim ve koymadan önce de şu şekilde üstünü kapattım.
Evet arkadaşlar, paylaşacağım.
Siz de bir alüminyum folyo ile üstünü kapatabilirsiniz. Ve sonuca hep birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, biraz yapışıyor. Toplanmalar var. Ee, olumsuz bir sonuç değil aslında. Tabii ben dört saat bekletirken dayanamadım. iki saat önce slime'ımı açmıştım. Bence dört saat e, yetersiz gibi. Siz daha fazla bekletebilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar. Ama maalesef ele yapışıyor. Biraz daha şeker de konulabilir. Ama bence dört saat e, slime için yetersiz kaldı gibi düşünüyorum. Ama kötü bir sonuç değil. Yaklaştığımı hissediyorum. E, ben biraz daha oynayacağım slime'ımla. E, evde tıraş köpüğüm var. Tıraş köpüğü eklemesi yapacağım. Ve tekrardan buzdolabına atmayı düşünüyorum. Sizler de o şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve dediğim gibi az malzemeyle denerseniz hem daha kolay olur sizin için hem de malzemeniz boşa gitmemiş olur arkadaşlar. Slime denemem bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşene dek evde kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar. Görüşürüz.